Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir kafa karıştıran soruyla birlikteyiz. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuzda Atatürk'ün iki tane cümlesi var. Bu cümleleri değerlendirip öncüllerle karşılaştırmamızı istiyor. Doğru olanı bulup işaretleyeceğiz. Birinci cümlede Mustafa Kemal'in Almanya'nın aldığı pozisyonun Avrupa'nın kaderini etkileyeceğinden bahsetmiş. Burada bir ileri görüşlülük özelliği söz konusu. Bu durumda Avrupa'da ve dünyada yaşanan gelişmeleri takip ettiğini anlayacağım. Avrupa'yı analiz etmiş çünkü. İkinci cümleye bakıyorum. Ülkesinin bu savaştan zarar görmemesi için izlenmesi gereken politikayı açıklamıştır. Parçalarla kıyaslayacağım bunu şimdi. İkinci cümlede var. Bu kanlı, tehlikeli durumda tarafsız kalmak, harbe katılmamak, fırtına ortasında hiçbir maniaya çarpmadan yönetmek bizim için hayati önem taşımaktadır diyor. Yapılması gereken burada anlatılmış. İkinci öncüle de ulaştım. Üçüncü öncüle bakıyorum. Burada kafalarımızı karıştıran bir kavram var. Mütekabiliyet. Mütekabiliyet karşılıklılık. Nasıl bahseder bize bundan? Bir ülkenin bize yaptığı davranışı aynı kanaldan cevaplamak, yani eşit bir anlayışla karşılık vermek mütekabiliyet oluyor. Bundan bahsetmemiş. Bize biri saldırırsa biz de saldıralım dememiş. O yüzden üçüncü öncülden kesinlikle bahsetmiyor. Bunu eleyeceğiz. 1 ve 2'nin olduğu seçenek B seçeneği. Cevabımız bu durumda B seçeneği olacak. Yeni bir kafa karıştıran soruyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?